Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle sütsüz krep yapımını paylaşmak istedim. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 3 adet yumurtamızı alalım.
Değil mi?
Bu arada torunum bana yardım ediyor arkadaşlar. Bu videoyu torunumla beraber çektik. Yumurtamızı kasemizin içine alalım. Oda sıcaklığındaki 2 bardak suyumuzu alıp yumurtalarımızla beraber çırpalım.
Neden buradaki
Daha sonra 3 yemek kaşığı, 3 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip hamurumuzu kıvam aldıralım. Önceden ısıtmış olduğumuz tavamızı yağlayıp her tarafını yağladıktan sonra bir kepçe yardımıyla krebimizi tavamıza dökelim. Videoda görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu her tarafını yaymasını sağlayalım. Her tarafına gelsin. Daha sonra alt üst edelim. Diğer tarafını da pişirelim. Bütün hamurumuzu bu şekilde pişirip üst üste bırakalım.
Telefon, annemin telefonu olunca ben telefonu yere atıyorum.
Sütsüz ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Sonuç çok güzel oldu. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Siz de sütsüz yapmak istiyorsanız bu tarifi, tam ölçülü tarifi siz de yapın.
Halam eskiden ne yapardı?
Çoluk çocuğunuz da yiyin.
Halan mı?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup destek olursanız, küçük bir yorum yaparsanız sevinirim. Ben böyle sabah kahvaltısı için zeytin, peynir, reçel, 5 çaylarınızla yapabilirsiniz. Ben böyle servis yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.